Merhaba, ilginç bir soruyla beraberiz. Bir kara deliğe düştüğünüzde hemen öleceğinizi sanıyor olabilirsiniz. Oysa akıbetiniz çok ilginç olacak. Amanda Gaffer'ın bu yazısı B B C Earth'ün iki bin on beş yılında en çok okunan yazısı oldu. Ogito okurlarının bu yazıyı okuma fırsatını atlamamak istedik. Herkesin başına gelebilir. Belki bütün insanlık için daha yaşanabilir bir gezegen arıyordunuz. Ya da belki yalnızca uzun bir yürüyüşe çıktınız ve ayağınız kaydı. Durum, durum her neyse bir noktada hepimiz kendimizi şu asırlık soruyla yüzleşirken buluruz. Bir kara deliğe düşerseniz ne olur? Ezilmeyi ya da parçalan, parçalara ayrılmayı bekliyor olabilirsiniz ama gerçek bunun ötesinde. Çok ilginç. Çünkü kara deliğe girdiğiniz anda gerçeklik ikiye ayrılır. Birinde o anda kül olurken öbüründe kara deliğe hiçbir zaman görmeden dalış yapacaksınız. Kara delik bildiğimiz fizik kurallarının yıkıldığı bir yer. Einstein bize yer çekiminin uzayın kendisini eğdiğini öğretmişti. Bükülmesine neden olduğunu. Yani yeterince yoğun miktarda nesne verilirse uzay zaman o kadar bükülür ki kendi üstüne katlanır. Gerçeğin bizzat kendi dokusunda bir delik açar. Yakıtı bitmiş devasa bir yıldız da parçalanmış bir dünya yaratmak için böyle ekstrem bir yoğunluk üretebilir. Kendi kütlesine teslim oldukça ve içe doğru çöktükçe uzay zaman da onunla be- beraber içe göçer. Yerçekimsel alan o kadar güçlenir ki ışık bile ondan kaçamaz. Yıldızın derinlenmesine karanlık olduğu o bölgeyi başka bir şeye dönüştürür. Yani bir kara deliğe. Kara deliğin en uzak sınırı olay ufkudur. Yerçekimsel kuvvetin ışığın kaçma çabasını tamamen engellediği nokta gibi düşünebilirsiniz. Bundan daha yakına gitseniz oradan kaçış yoktur. Olay ufku enerjiyle dolu bir yer. En uç noktasındaki kuantum etkileri evrene geri ışınlar saçan molekül dalgaları yaratır. Bu olayı keşfeden kişi fizikçi Stephen Hawking olduğu için buna Hawking radyasyonu, Hawking ışınımı denir. Ve yeterli bir zaman sonra kara delik kütlesini etrafa saçacak ve ortadan kaybolacaktır. Kara deliğin derinliklerine indikçe uzay daha da eğrilir. Ta ki merkeze sonuna kadar eğrildiği yere kadar. Buna tekillik denir. Uzay ve zaman anlamlı birer fikir olmaktan çıkar ve bildiğimiz fizik kuralları ki hepsi uzay ve zaman içerir, artık geçerli olmazlar.
Peki orada ne olur? Bunu kimse bilmiyor. Başka bir evren, geçmişe mazi, bir kitaplığın arkası tamamıyla bir sır. Evet, e, kara deliğe düşünce ne olacağını düşünmek gerçekten e, çıkmaz bir nokta gibi düşünebiliriz. Ben size burada bir ek bilgi vermek isterim. Kara delikleri ya da uzay ortamını e, şöyle açıklayayım ben size. Uzayı bir siyah çarşaf gibi düşünün. Bu çarşafa bir tornavidayla ya da bir iğneyle bir delik açın. E, kara deliğin yarattığı etki buna benzer bir şey gibi düşünebilir ve hayal edebilirsiniz. Devam edelim, yine e, aralarda girerim konuya. Olaya sizin açınızdan bakarsak doğanın bu en kaygı verici yerine hiçbir çarpışma ya da sarsıntı ve kesinlikle hiçbir esneme yaşamadan ve yavaşlamadan, hatta kaynayan bir radyasyona bile kapılmadan kolayca süzüleceksiniz. Çünkü serbest düşüştesiniz ve bu nedenle yer çekimi hissetmiyorsunuz. Einstein'ın en mutlu düşünce dediği yerdesiniz. Sonuçta olay ufku uzayda yüzen bir duvar değil. Yalnızca bakış açısı nedeniyle oluşan bir yapay olgu. Kara deliğin dışında kalan bir gözlemci onun içini göremez. Ama bu da sizin sorununuz değil. Sizin için ufuk denen bir şey yok zaten. Eğer düştüğünüz kara delik daha küçük olsaydı, evet, bu sizin için bir sorun olurdu. Yerçekiminin kuvveti başınızda değil, daha çok ayaklarınızda olurdu ve sizi spagetti gibi uzatırdı. Ama şansınıza bu düştüğünüz büyük bir kara delik. Güneşten bile milyonlarca kez daha büyük. Bu nedenle sizi spagettiye çevirebilecek güçler dikkate alınmayacak kadar çelimsiz. Aslına bakarsanız yeterince büyük bir kara delikte ölmeden önce hayatınızın kalanını gayet normal şey, bir şekilde geçirebilirsiniz. Ne kadar normal olabilir ki diye merak ediyor olabilirsiniz. Hele ki uzay zaman sürekliliğinde bir çatlağa doğru emiliyor, kendi iradeniz dışında çekiliyor, öbür tarafa gidemiyorken ama bir düşünün. Aslında hepimiz bu hissi biliyoruz. Uzayla olan tecrübelerimiz sayesinde değil, zamanla olan tecrübelerimiz sayesinde. Zaman yalnızca ileri doğru ilerler. Asla geri gitmez ve bir, bizi irademiz dışında birlikte götürür. Geri dönmemizi engelleyerek. Bu yalnızca bir karşılaştırma değil. Kara deliklerde uzay ve zamanı kara deliğin ufkunda o kadar çok büker ki zaman ve uzay orada rolleri değişir. Bir bakıma sizi tekilliğe çeken aslında zamandır. Geri dönüp kara delikten kaçamazsınız, tıpkı geçmişe dönüp zamanda yolculuk yapamayacağınız gibi.
Bu noktada durup kendinize şu soruyu sormak isteyebilirsiniz. O zaman N'in derdi ne? Eğer etrafınızda bomboş bir uzay dışında tuhaf başka hiçbir şey olmadan kara deliğin içinde keyfinize bakıyorsanız, N niçin ufkun dışından gelen bir radyasyonla yanıp kül olduğunuzu söyleyip duruyor? Halüsinasyon mu görüyor? Bir kere düştükten sonra bir daha geri dönüş yok. Leonard Susskind ortada bir çelişki olmadığını fark etmiş. Çünkü sizin klonunuzu görebilecek biri yok. N sizin yalnızca bir kopyanızı görüyor. Siz de kendinizin yalnızca bir kopyasını görebiliyorsunuz. N'le bilgilerinizi asla paylaşamıyorsunuz. Ve kara deliğin aynı anda hem içini hem de dışını görebilen üçüncü bir gözlemci yok. Yani hiçbir fizik kuralı bozulmuyor. Tabi eğer hangi hikayenin gerçekten doğru olduğunu bilmek istemezseniz. Gerçekten öldünüz mü yoksa gerçekten hayatta mısınız? İşte kara delikte büyük sırrı ortaya çıkarıyor. Gerçeklik diye bir şeyin olmadığını. Gerçeklik onu kime sorduğunuza bağlı olarak değişir. Bir N'in gerçekliği var, bir de sizin. Konu kapandı. Yani neredeyse kapandı. Çünkü iki bin on iki yazında fizikçi Ahmet Elmheiri, Donald Marolf, Joe Polchinski ve James Sully hep beraber A M P S olarak bilinen bu topluluk kara delik hakkında bildiğimizi düşündüğümüz her şeyi tepetaklak etti. Susskind'in çözümünün, yani N'i ve sizin aranızdaki bu anlaşmazlık gerçeğinin olay ufku aracılığıyla sağlandığını fark ettiler. N'in sizin Hawking radyasyonuyla tarumar olmuş şanssız versiyonunuzu görmüş olmasının bir önemi yoktu. Çünkü ufuk onun kara deliğin içine süzüldüğünüz diğer versiyonunuzu görmesini engelledi. Peki ya N'in ufku bizzat geçmeden ufkun öbür tarafında ne olduğunu öğrenebileceği bir yolu olsaydı? Klasik izafiyet bunun kesinlikle kabul edilemez olduğunu söylerdi. Ama kuantum mekaniği kuralları biraz daha belirsizleştiriyor. Çünkü N, Einstein'ın Spooky Action and Distance, uz-, tuhaf uzaktan etki dediği küçük bir hileyi kullanarak ufkun arkasına biraz da olsa göz atabilir. Bu uzaktan tuhaf etki uzayda birbirinden ayrı iki parçacık grubunun gizemli bir şekilde dolanmasıyla meydana gelir. Bunlar tek ve bölünmez bir deliğin parçası. Bu nedenle onları tanımlamak için gereken bilgi tek bir grupta bulunamaz. Ama aralarındaki tuhaf bağlarda bulunabilir.
Traftaki ışıkları büken bir kara delik merceklenmeye neden olur. Cevabı kimse bilmiyor ve bu hala temel fiziğin en tartışmalı sorularından biri. Fizikçiler genel izafiyeti kuantum mekaniği ile uzlaştırmak için yüz yıldan fazla zaman harcadı. Ancak eninde sonunda birinin cevabı vereceğini biliyorlar. Ateş duvarı paradoksunun çözümü bizlere de bunun cevabını verecek ve çok daha derin bir evren teorisinin yolunu açacak. Ancak N'in çözüm makinesinde bir ipucu yatıyor olabilir. A'nın herhangi bir bilgiyle dolanmış olduğunu çözmeye çalışmak çok karışık bir problem. Bu nedenle New Jersey'deki Princeton Üniversitesi'nden Daniel Harlow ve Kaliforniya'daki Stanford Üniversitesi'nden Patrick Hayden isimli iki fizikçi bunun ne kadar süreceğini merak etmişler. Ve iki bin on üçte fizik kurallarına göre en hızlı bilgisayarla bile hesaplasa N'in bu dolaşıklığı çözmesinin olağanüstü bir zamana mal olacağını hesaplamışlar. Hatta öyle ki o bir cevap bulana kadar kara delik buharlaşıp yanında ateş duvarı tehdidini götürerek evrenden kaybolabilir bile. Eğer böyle olursa problemin tümüyle karışık olması N'in hangi hikayenin gerçek olduğunu bulmasını engeller. Bu da iki hikayenin de aynı anda gerçek olduğunu, gerçekliğin şaşırtıcı bir biçimde gözleme dayalı olduğunu, hiçbir fizik kuralının bozulmadığını ve kimsenin tehlike altında olup esrarengiz ateş duvarına doğru koşmadığını gösterir. Aynı zamanda fizikçilere de düşünmeleri gereken yeni bir şey verir. Karışık hesaplamalar arasındaki baştan çıkarıcı bağlar, N'in çözemedikleri gibi ve uzay zaman. Bu da daha derinlerde bekleyen bir şeyin kapısını açabilir. İşte kara deliklerin olayı bu. Onlar yalnızca uzaydan gezenler için rahatsız edici birer engel değil. Onlar aynı zamanda fizik kurallarının en ince gariplerini alıp onları göz ardı edilemeyecek boyutlarda büyüten birer teori laboratuvarı. Eğer gerçekliğin esas doğası bir yerlerde saklanmışsa, bakılması gereken en iyi yer kara delikler. Hatta muhtemelen en iyisi dışarıdan içeri doğru bakmak. En azından şu ateş duvarı olayını çözene kadar. Ya da isterseniz eni yollayın içeri, nasıl olsa artık sıra onda.
Kesin olan bir şey var ki gizem daha uzun bir süre saklı kalmayı sürdürecek. Son zamanlarda buharlaşan kara deliklerin ka- kalıntılarında karanlık maddenin bir bileşeninin olabileceği teorisi tartışılıyor. Stephen Hawking iki bin on sekizde yayınlanan kağıdında geri dönüşü olmayan o noktada, yani ufuk çizgisinde sıfır enerjili parçacıkların bulunabileceğini söylemiştir. Bilginin ko- kaybolmadığı ancak yakalandığı yer. Kısacası bir tanesinin içinden geçinceye kadar kara deliklerin içinde ne olduğunu ve sonlarının nereye açıldığını anlamamız epey zaman alacak. Evet, e, aslında burada kara deliğe düşünce ne olacağının cevabını veremediğimizin kanıtı oluyor. E, evet, yani ne olacağını bilmiyoruz. Bilim insanları da bilmiyor. Sadece tahminler yürütebiliyoruz. E, en iyi zekalar bile bu soruyu sorduğumuzda bize net bu olur diyemez. Şu anlık maalesef böyle bir etkiyi gözlemleyemediğimiz ve kanıtlayamadığımız için ne olacağını da bilemiyoruz. Böyle bakabiliriz olaya. Ama şu bir gerçek, bu konu hakkında en güzel filmlerden birisi Interstellar, Yıldızlar Arası filmi. Çok güzel anlatılmış. Tabii ki bunlar gerçek diye söylemiyorum ama olay çok iyi özetlenmiş, olay çok güzel konu alınmış, çok güzel teknoloji kullanılmış filmde. Eğer izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. En azından kara deliğe düşünce <laughs> ne olabileceğini kısmen de olsa bir bilim insanı Kip Thorne'un e, dayandığı teoriye bakarak bir filmde işlenmiş halini rahatlıkla görebilirsiniz. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.